Oha!
Nerede abi, ben göremedim.
Oğlum mükemmel. Bak ben bunu direkt alırım ya. Abi bence çantası oyundaki en güzel çantalardan birisi.
Abi bu arada ya.
Oo, bu Uaz güzel. Şey Uaz bu.
Boğaz çok iyi.
Bende turuncu var ya.
Evet abi, aynen aynen çadırda.
Oy turuncu Uaz çadırlı.
Ha.
Basıyorum. Bak senin şansına basıyorum. Kimin şansına çıkarsa 1000 UC. Anasını satayım.
Abi benim şansıma çıkacak.
Kimin şansına bilmiyorum çıktı dostum.
Benim şansım abi, sıra bana dönmüştü.
Benimdi ya. Ben dedim abi de sesin
Abi
Set mi çıktı ciddi
gelmedi.
sıra bana döndü ama.
abi?
1000 UC'yi hak ettim bence.
Oğlum tek attık lan zırh sete.
Ama
Ama durmayacağız. Durmayacağız. Çünkü burada seti alalım değil mi abi?
Bir giy abi, üstüne bir şans gelsin.
Hem setin tamamını alalım hem de ben o şeyi istiyorum artık. Arabayı.
Şeyde shop'ta kanki, yerel dükkan.
Uhu! Ulan sonunda o saçma turuncu şeyden kurtuldum ya.
yerel dükkan mı? Ha.
Oy, bir şey diyeceğim. Zümrüt serseri çarkı diye bir şey gelmiş. Oha!
Nerede abi, ben göremedim.
Oğlum mükemmel. Gördünüz mü?
Aa, gördüm gördüm.
Oğlum bu set harika.
Ben mi beğenmedim ya?
Beğenmedin mi?
Vallahi beğenmedim abi, bilmiyorum.
Kıyafet çok iyi.
Nasıl?
Kaskı falan iyi değil ama kıyafet çok iyi.
Kaskı iyi değil ama abi bence çantası oyundaki en güzel çantalardan birisi. Gerçekten söylüyorum. Oğlum kaskını geçtim, şeyi çok güzel. Şapkası. Oğlum bu ne? Bak ben bunu direkt alırım ya. Bak net direkt alırım ya. Dur bakayım başka ne alabiliyormuşuz. Hani bunları alıp buradan alamayınca bir yerden alınıyor ya. Nereden alınıyordu o acaba? Bunda o yok mu çocuklar?
Abi burada mı? Yok abi sanırım.
Abi yok. O para yerine zümrüt getirmişler ya.
Yok yok bu. Aynen aynen yok.
Onda yok bunda.
Ay çocuklar günün ilkini basıyorum. YouTube'dan bizi izleyen arkadaşlar bu videoya bir like atın. Ben bu kıyafeti çok sevdim bak. Hani bir işgalci seti tabii ki de değil. Ama arada sırada giyilebilecek bir kıyafet. Ulan hep böyle söylüyorum, hiç kıyafetleri giymiyorum ya. Evet.
Vallahi abi bence işgalci vazgeçilmez ya.
Vazgeçilmez değil mi? İşgalcinin şansına bir tane basıyorum. İşgalci tabii ki de bize bunu çıkartmadı kanka. İlk de tek atamadım çocuklar. Alamadım.
Attın abi, attın.
Bence abi günün ilkini vermez ya.
Hı.
Ama atabilir de.
Bir şey söyleyeceğim ama bak burada bir bilet veriyor bize burada.
Tek de atabilirsin.
Bilet veriyor. Bununla bir şey alıyoruzdur biz.
Abi onda shop'tan değişik bir kıyafet. Aa, abi yerel dükkana girsene, oradan 250 tane o bilete alabiliyorsun o seti.
Aa evet.
Bak yeni gördüm.
250 80.
Bu arada Boğaz'ı alırsın abi bu arada ya.
Oo bu Uaz güzel. Şey Uaz bu.
Boğaz çok iyi.
Bende turuncu var ya.
Evet abi, aynen aynen çadırda.
Oy turuncu Uaz çadırlı. Oy şimdi bunu alıp oyuna giriyoruz direkt kanka. Ben almadan durmam. Bak buradan önemli olan o zaman şu. Şey diyeceğim. Gerçekten çok pis parlıyor bak.
Çok.
Çocuklar siz çok beğenmiyorsunuz ama dur ben hep ayarlardan şu grafikleri yükselteyim. Vallahi ben elbiseyi çok beğendim.
Ben çantayı beğenmedim. Kıyafetle kask
Nasıl beğenmedim? Bak bir gözü yok. Bir gözü Sıkıntılı ağız tarafı şey. Oğlum savaşçı şeyi ya.
Abi şey gibi.
Nasıl beğenmedin? Sana illa şey mi olması lazım abim? Barbie mi olması lazım ya? Bak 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 şu çantayı biliyor musun? Bak şimdi takacağım sırtıma, iyi izle. Bak bunu biliyor musun?
Çantası.
Hangisi abi?
Bunu gördün mü?
Çantalar kapalı galiba.
Çok pis şey oğlum ya.
Abi vallahi set iyi de.
Sana bu böyle şey gelmesi lazım senin beğenebilmen için. Ya da bu. Ya da bu. Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Bu iyiydi. Yok o iyi değil.
Gerçekten bende çok güzel çantalar var lan.
Aa bu da çok güzelmiş.
O zümrütü artık çıkartayım ben.
Kapı.
Biz çok oyalandık. Zana.
Ha.
Basıyorum. Bak senin şansına basıyorum. Kimin şansına çıkarsa 1000 UC.
Tamam abi, kabul. Ama tekte çıkar
Bu senin şansına.
Hayda.
bence.
Anasını satayım.
Benim
Vahşi totem sırt çantası çıktı. <laughs> Çantayı beğenmedi. Direkt o çıktı anasını satayım.
<laughs>
Bu Mustafa'nın şansına 1000 UC kazanacak mı? Mustafa da kazanmadı. Bu Taha. Taha'da da yok. Taha sana da çantası çıktı.
Ben sete beğenmemiştim abi ama.
Hiç beğenmedin mi? Bu benim şansıma.
Beğenmemiştim set kardeş.
ben beğendim abi, ben çok beğendim.
<laughs> Oğlum beğenmedim deyince çıkıyor manyak ya. Zana.
Abi şey gibi beğendim. 1000 UC'yi duydum hemen beğendim.
Hayır anlamadın. Sen beğenmedim dedin çantayı, direkt sana çıktı. Sen yine diyecektin ki beğenmedim diyecektin Taha gibi. Taha bunun jetonu geç düşüyor abim ya.
Hı.
Uyku sersemi.
Abi çantayı beğenmedim, seti beğenmiştim demiştim.
Evet abi artık öyle oldu.
Şimdi seti de beğenmemeye başladım.
Ha tamam öyle aynen şimdi oldu. Lan kimin şansına bu? Anasını satayım kimin şansına bilmiyorum, set çıktı dostum.
Abi benim şansıma bu sefer çıkacak. Aa, benim şansım abi,
<laughs>
Benim de ya.
sıra bana dönmüştü.
Ben dedim abi de sesim
Abi
Set mi çıktı ciddi
gelmemiş.
sıra bana döndü ama.
abi?
1000 UC'yi hak ettim bence.
Hayır ya, bu kimin şansınaydı, saymayı
Evet.
Bu benim.
unuttum.
Abi bak ilk bendim.
Benim biliyor musun abi?
Sonra Mustafa'ydı, sonra Taha'ydı. Sonra bana döndü, set çıktı.
Yoruma bak, yoruma yazın arkadaşlar. Yarın gönderirim size abicim, tamam. Kiminse hem orada kayıttan görmüş oluruz, anladın mı?
Tamam abi.
Bir şey diyeyim.
Tamam.
Oğlum tek attık lan zırh sete.
Ama
Ama durmayacağız. Durmayacağız. Çünkü burada seti alalım değil mi abi?
Bir abi üstüne bir şans gelsin.
Hem setin tamamını alalım hem de ben o şeyi istiyorum artık. Arabayı.
abi kas M200 bir de o çanta zaten çıktı. M200'de kas mı kaldı?
M249'a gerek yok bence. M249 var bizde.
Başlığı çıktı mı abi kıyafetin?
Yani bence de abi.
Ha?
O daha çıkmadı.
Kıyafetin başlığı.
Kıyafetin başlığı henüz çıkmadı abicim.
Başlığı güzel abi bence ya.
Şimdi bu kıyafet.
Ben beğenmedim ya.
Siz beğenmediniz. Halen beğenmedim.
Ben de bir grafikleri abi HD alayım.
Ha abi bizim grafikler düşük ya.
Size baktığın için abi bizim grafikler <laughs> düşük olduğu için.
Yok abi bende parlamıyor ki.
<laughs> Bizim grafiklerde
Nasıl ya? Parıl parıl parlıyor oğlum ya. Çok güzel.
Şey yapın, grafikleri HD alırsanız parlar da. Abi garibanın yüzü gülür mü?
Alacağım. Bakayım.
150 taneye alabiliyormuşuz bundan. Bende kaç tane var şu an? Dur bakayım bir. 76 tane var çocuklar. Şimdi arkadaşlar canlarım. Evet biz bu videoyu like atmış arkadaşlar için basacağım. 50 tane daha aldım zaten.
Bir sürü oldu. Like atanların şansına bastım. Ama hiçbir şey çıkmadı. Like atmadılar çünkü. Like atmadıkları zaman çıkmıyor çünkü.
Abi bence like atmadıkları zaman çıkmıyor. Onlar da bir beğenmedim yazsınlar abi. Belki çıkar bu sefer. Kaskı çıkar.
Oy, kraliyet stili sis bombası. Lan sis bombası da varmış. Hiç görmemişiz orada bu arada. Olabilir mi? Oy, zümrüt seti başlığını aldım. Serseri başlığı. Kanka dur, kaskı giyiyorum, gösteriyorum size. Al. Nasıl? Olmadı mı?
Oo.
Yok yok.
Ya hala mı beğenmedin ya?
Ya kıyafet güzel de kask kötü.
İyi bayağı iyi.
Yani beğenmiştim. Ben başlığını merak ediyorum bu arada. Hani şey.
Başlığı daha güzel durur abi bu arada.
Aynen.
Tamamlar onu.
O zaman bu videoya yorum atmış kardeşlerim için basıyorum.
Kaskı.
Kask çıkardı onlar da bir işe yaramıyor kask kanka. Oy, zümrüt serseri bilmem ne M249'u da çektim. Onu çektim. Zümrüt serseri kaskını da aldık. Onu çok hızlı alıyoruz ya. Bu aralar çok şanslıyız.
Abi niye bu kadar kolay oldu?
Çünkü sizin gibi kaliteli oyuncular yanımda olduğu zaman ve sizler gibi kaliteli izleyicilerimiz olduğu zaman böyle kolay çıkartıyoruz.
Abi bence niye çıktı biliyor musun?
Niye?
İlk önce biz neyi çıkardık? Çantayı değil mi?
Hı.
Çantanın ismine bak abi. Vahşi Totem Sırt Çantası. Totem yaptık bence biz.
Totem mi?
Bence biz çantayı çıkararak totem yapmış olduk.
Nasıl ama? Ben bununla bir oyun oynarım ya. Ben sevdim. Oğlum dur dur, şeyi almadık. En önemli şeyi. Boğaz abi, beni unutturmayın onu çocuklar ya. Şey değil mi?
Oldu abi şu an alabiliyor muyum?
Hepsini aldım yine.
Boğaz nerede?
Şeyde shop'ta kanki, yerel dükkanda.
Uhu! Ulan sonunda o saçma turuncu şeyden kurtuldum ya.
Yerel dükkan mı? Ha.
Gerçekten. Abi hemen oyuna girip denemek lazım. Evet arkadaşlar, bütün her şeyimizi aldık ve bu setle bir maç oynayacağım ve sizlerle paylaşacağım. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor olacak. Yani ben de bilmiyorum. İnşallah güzel bir maç olur arkadaşlar. Keyifli seyirleriniz olsun. Karşıya alıyoruz zaten.
Bir ben başka görmedim ya. Bir ekip var gibi.
Hani çok zor durumda kalırsak. Oğlum bence kıyafet güzel. Siz nasıl beğenmediniz bunu ya? Sizin zevkleriniz şey. Baksana abi. Abi bu ne ya? Ben sevmedim bunu ya. Oğlum tipsiz bir şey gibi görünüyor. Yok arkadan güzel ama kask kötü.
Dedim ya abi.
Hayır vallahi kask kötü. Kaskı nasıl iptal edebiliyoruz buradayken? Ya bu ne ya?
Şeydeki.
Bu ne ya?
Bu arada abi Toros çektiler bunlar.
Ama Dacia'yla hareket ediyor bunlar.
Oy headshot yedin.
Can abi. Sana M4 bıraktım abi.
Teşekkür ederim. Sen nasıl bir kralsın ya? Nerede abicim? Buradan kill çekerim ben. Kolay gibi. Buraya lan adam bizim gibi bottur.
Abi çok dağınıklar Can abi, dikkat et.
Duydum sağda.
3 kattı da.
Nak vereyim mi abi?
Ver abi. Bombalayacağım orayı sadece. Bekleyin bir tık, acele etmeyin. Kaldırmış mıdır?
Üçlü de abi. Üçüncü katta. Üçüncü katta.
Aha biliyorum biliyorum.
Sen at bombanı, ben koruyacağım abi. Sıkıntı yok. Patladı onlar.
Al abi, bir bomba daha verdim sana.
Atladı.
Buyur abi, bir bomba daha.
Çok iyi abi.
Teşekkür ederim.
Marked a
Biri
Gel gel gidelim.
location.
atladı ama.
Sağda da var.
Abi ses var aşağıda. Geliyor.
Savuralım abi.
Watch out!
Kanka sağdan gireceğim. Gir önüne oradan. Vurun vurun. Vur gitsin. Lan son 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 vur zone teksin. Zone. Oy.
Helal.
Zone.
SLR vardı abi vallahi zorla
Bitmedi bitmedi. Başka
Hala var.
vurdum.
tim var sessiz.
Hala var.
Beni al, beni al.
Sessiz başka tim varmış.
Bir ekip de var.
Sadece SLR.
First var mı?
Var abi bende. Sana bırakacağım buraya.
Direkt beni tut abi istersen. Ha tamam, aldı aldı aldı.
Atladı. Zana beni alsana.
Oğlum. Ben Lüne'nin canını hiç görmedim bu arada.
Şu kiti alıp Cihan abiye götürsen. Tamam mı? Hızlıca. Helal olsun abi.
Yani abi kitap.
Özür dilerim vallahi kill saldıracağım diye ölüyordum çocuklar. Oğlum
Allah abi vuramasaydım yani SLR vardı sadece.
Yok abi hallettik abi. Sıkıntı yok, hallettik.
şey oldu biliyor musun sonrasında hani vur vur dedim ama çok zamansız lan Luna gitmiş bizim.
Aynen.
Abi ben tutuyordum.
Çektiler mi Luna seni?
Canını hiç şey yapamadım ya. Fark edemedim.
Ben orada adamın senin önüne geçtim abi, mermileri ben yedim ya.
Gel gel önünde bir daha var çocuklar.
Baygınken.
Gelin mi? Tek değil büyük ihtimalle. Yerde yatıyor. Dur şuna bir şey vuruşu.
Yok yok.
Ya çanta bak çıkarayım kaskı.
Araç şurada.
Bence böyle daha güzel.
Yo böyle çok böyle çok iğrenç abi ya.
Nasıl iğrenç ya. Şey gibi yaratık
Bence böyle güzel.
Bence öyle.
gibi sanki böyle bir yaratık varmış gibi bir filmde. Nasıl ya? Oğlum arkasına bak tüp var bak.
Abi kaskı unuttun abi.
Oğlum bak nos var arkada. Gördün mü korna? Bak, yeşil yeşil.
Gördüm.
Tamam. Fazla bakmayın.
Tamam abi.
Ay ben oy kıyafet çok
Oy.
Ay.
güzel.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şaka yapıyorum.
Bot geldi abi.
Bayağı iyi abi ya.
Ben net söylüyorum.
Farklılık iyidir her zaman ya.
Oğlum ötekine bin.
Abi şuraya bakar mısın?
Watch out!
Şuraya bakın. Bak bunlar göz gibi duruyor.
Ha.
Oo, çok değişik ya.
Aynı abi, kaskın ön tarafıyla aynı.
Bot.
3 level ama 3 level.
Şey gibi bu.
Watch out!
Para sanki para sayma makinesi gibi. Para sayma makinesi gibi değil mi abi bura ön tarafı? Şura.
He evet öyle ama burası pusula gibi sanki.
Marked a vehicle.
Üstü.
Bir şey diyeyim mi abi? Turuncudan net.
Oğlum bu arada şaka maka bak. Öbür arabayı ben kırmızı yapsan şu arabayı. Benim eski araba yap. Yıllardır o lanet olansı arabayı kullanıyorum. Şuna bak ya. Bu arada ben bu ilk geldiği zaman ilk desenlilerden birisi şu aslan resmi falan var diye çok beğenmiştim biliyor musun? Ya bir şuna bak. Bir buna bak ha.
Abi şimdi bunun aslanı var diye güzel sadece.
Hayır bence çok kötü. Çok renkli ve kötü.
Ben rengini sevmedim.
Bak bu asil.
Araç var mı bakın.
Evet.
Dur şuna bir tur gezelim.
Çok dikkat çekiyor abi bence.
Düş arabanın tekerini patlatalım da bizden başkası bilmesin. Gençler bu arada 3 kişiyiz. Nereye attı sizi? Geliyorum sizi almaya. Bu set bize uğurlu gelecek ve win alacağız.
Bakalım.
Yani zaten <laughs> alıyoruz win de birazcık mazeretimiz olsun.
Araç mı gördüm, kayalık mı? Dikkat edelim de abi.
Okey.
Yanlış görmüş olabilirim de.
Önümüz araç. Sağımız ayak sesi.
Önümüzde önümüzde.
Araç deme.
Sağımız ayak sesi.
Bunlar durdu.
Önümüz ayak sesiydi. Gördüm. Bombalıyorum.
Çektim.
Çukurdalar büyük ihtimalle dostum. Dikkatli olun. Arabayla oynayalım. Arabayı sürsün birisi, etraflarında gezelim. Buradan arkalayacağım. Bakacağım adamlara bir.
Boğaz burada da aynen.
Sessiz. Yerde yatıyor, ağlamıyor. Bana destek verin kanka.
Geldik abi, geldik. Sıkıntı yok.
Boşlukta bak, araba patlak arabada.
Aracın aynen. Taşıyor.
Bay onu bitirelim abi.
Aldım.
Abi orası kalabalık.
Altta da var abi, altta da var. Alttaki bayıldı.
Bu samanlıkta 3 kişi var abi.
Marked a location.
Nak var.
Şuraya bence abi şu eve kafa atabiliriz.
Çekebilirsin.
Red zone var.
Bir daha var nak abi.
Şuraya.
Aa, gelmedi o.
O da geldi.
Çok iyisin abi. Bir tanesi sağa koştu.
Birini ben baymıştım zaten. Burada biri daha alabilir canlar.
Bu alt evimiz de dolu. Can abi.
Sis atılmış oraya.
O sağa koştu üçüncüleri. Bunların üçüncüsü sağa koştu. Burada adam var Can abi.
Watch out!
Aha gördüm.
Naklandı o.
Hemen atladın.
Biz nakladık aynen.
Oynayalım mı oraya?
Bence oynayalım abi oraya.
Oynayalım abi ya. Burada yatan vardır. Şimdi oyunumuzu bozar.
Ya burada yatan olduğunu adım kadar eminim bu arada. Bunu vurdum.
Hı hı.
Kill gelmedi. Başka kill olabilir.
Boğaz da var. Aa, burada abi duydum.
Ayak sesini duydum arkada. Bomba attı.
Bomba bomba bomba.
Dikkat et.
Ay Allah'tan.
Çok iyisin. Ya takım arkadaşım.
Önüm yakın. Önüm yakın çocuklar. Bomba attı.
Arkandayım abi. Bomba geldi bana.
Tamam.
Aa.
Easy. AVM deneyeceğim.
Dedim az kalsın.
Düşersen vurun tamam. Yok canınız azmış.
Tamam.
Fake attım o yoldan geçer gibi de. Düşersen vururum.
Tamam. O da AVM deniyor abi.
Ben daha güzel bir AVM vuruş yaptım onu sadece.
Ay. <laughs>
Ama yürekli çocukmuş, eline sağlık.
Helal olsun valla.
Aynen öyle.
Hadsiz ya.
Arkadaşlar Avrupa sıralaması birinciliğe kasıyoruz. Yani pusa pusa kasmadığımızı hepiniz biliyorsunuz. O yüzden böyle şeylere açık olun. Güzel oluyor, iyi oluyor. Yeri geliyor ölüyoruz, düşüyoruz, kalkıyoruz ama eğlenceli oluyor. Abicim sol tarafı al, şuraya al, buradan oynarız.
Enemies ahead!
Tamam. Tamam.
Oğlum bana AVM mermisi gelmiş bir yerlerde yine.
O adamın herhalde
Ya
Çocuk da vardı ya
abi.
hayır.
abi.
Burada loot şeyi var.
Kanka güzel kafanı bana göster. Sen mi diyorum acaba? Evet. Tam aha. Hem sağ hem sol hanginiz ya? Hayır.
SS var.
İki tane gösteriyor. Tamam. Güzel bir yer buldum şimdi kendime. Buradan daha iyi oynayacağım. Lan ne oluyor? Canım gidiyor. Canım gidiyor çocuklar. Çocuklar ölüyorum. Anasını satayım, geberiyorum lan.
Aa burada bug var abi, girme bence.
Aynen.
Burada bug var burada.
10 saniye bitlemez.
Nereden sıkıyor çocuklar o?
En üst sol pencere abi.
Kafa geldi oraya. Vurdu onu.
Abi o açığı gördün.
Ay!
Çekin onu, çek onu, çek çek çek.
Nereye?
Abi çok tatlıydı ya.
Şurada.
Marked a location.
Şurada.
Sağda açıkta.
Enemies ahead!
Samanın arkasında.
Oy!
Hı hı. Çektin mi abi?
Oynayalım mı abi oraya?
Biden mı?
Ay lan!
Bence oynayalım.
Çeker beni bu arada. Ha, çekemedim. Onu da vurmuştum bak. O sisin içindekine vuracaktım düşmesem ya. Mermi gitmedi oraya. Çok net atmıştım onu da vurmak için. Senin çok böyle hani çok uzak koşu ya. Direkt headshot çok hoş ya.
Pis var orada.
Yani o olay bizim de dahil olmamız gerekiyordu çocuklar. Biz de güzel bir şekilde dahil olacağız. Bekleyin.
Duvardan bombalarız aslında abi.
Ha gördüm abi adamı gördüm. Aşağıdaydı dışarıda.
Ben niye görmem lan?
Bayıldı.
Alt katta.
Üst kat sağ köşe.
En
İkinci katta daha var.
Bana yak.
altta da var abi. Patladı biri. Aa nasıl? Aynı odada işte.
Biri benimle oynarsa rahat oynayacağım da.
Patlattım abi.
Bence abi burası kalabalık sol taraf.
Takım birbirine.
Burayı temizledik. Bomba var mı? Birileri daha var.
Bomba yok abi.
Cihan abi yalnız bırakmadan ha. Biri çıkar.
Yok yok. Bence abi bunlar alan dışı alana git.
Gençler alan değil, gelin. Aynen.
Aynen. Ben şu an alana girdim abi.
Bu arada güzel bir bomba attım çocuklar. Güzel bir molotof atacağım. Şimdi yanacak.
Burada bir yardım galiba. Mantarda mı duydum ben?
Olabilir.
Vallahi mantarda duydum gibi.
Ya
Bomba yok mu? Bomba çekemez miyiz canlar?
sağda bir yerde vardı abi. Yok abi.
Sıfır para abi.
Bir tane çekebiliyorum.
Bunlar oynuyor.
300 var.
Oynuyor bunlar. Alana oynuyor.
Duydum duydum, oynuyorlar.
Sağ pencere abi orta kat. Nak.
Sen alır mısın abi, deneyelim mi? Arkadan koşan duydun.
Duymadım. Ben şimdi duydum. Aşağı kat inin. Zemine gel. Zemine gel benimle.
Geldim.
Yiyorum.
Can basan bizden mi
Kit
Kit basıyor.
o?
basıyor abi. Kit basıyor. Helal olsun abi.
Helalsin abi. Bunlar koşacak abi.
Son 4.
Dikkatli olun.
Aa solda açık var.
Farklı timler.
He. Üst kattan gözükür o.
Kaldırıyor abi. Tam şu ortada kaldırıyor.
Kaldıramayacak abicim. Kaldıramayacak. Kaldıramayacak.
Oy. Ne sağlık.
Abi gördüm. Şurada.
Bum.
Samanda.
Bomba olsa bir tane alacağım. Nerede abi?
Şurada samanda abi.
Tamam, son bir zaten. Son 2 lan.
Son 3.
3. 3 abi 3.
Son 2-1.
Aynen. Can abi bence bunu vurursun ya. Bu samanlıktaki pik.
Alt katta.
Çok iyi döndüm de.
Abi sitede çıkacak.
Gördün mü?
Marked a location.
Oy çok güzel bomba attı çocuk, hakkını yiyemem.
Ay. Gel abi. Gel abi de. Finishler.
Gel abicim.
Tamam oynasın.
Yok yok uzak.
Tutmadı. Tamam. Bunların bombası bitmemiş miydi ya?
Çok iyisin. Ben de öyle düşündüm. Çıktılar bir tık, soldaki çıktı. Dur onu alayım bari.
Olabilir abi dikkat et.
Yok o çok
Tam o öldü.
Gelsin.
Son iki.
kaşındı, çok kaşındı. Görürseniz vurun çocuklar, çok şey yapmayın.
Can az onun.
Biri üst katta zaten, o inmek zorunda. Tamam.
Can abi sana çok güzel
Rushlayın vurun,
Öldü abi.
bir şeyim var.
rushlayın vurun.
Bomba attı abi.
Rushlayın vurun. Aldık.
Bitti.
İşte bu.
Eline sağlık.
Bana bomba atmaya çalıştı da.
Wow, 17 leş. 2700 hasar. Fatih Ligi. Avrupa sıralaması 10'duk. 8 puan aldık.
Şu an kaçız acaba? Artık kaç?
Ben tekrar giriyorum çünkü bakta kaldı. 8 puanımızı aldık. Avrupa sıralamasında arkadaşlar 10. sıradaydık. 7 puan alırsak aslında iyi vermedi ya. Oyunun sistemini çok değiştirmişler arkadaşlar. Çünkü biz win alıyoruz. 25 kill alıyoruz. Artı 7-8 veriyor hep. Oyunda kill alma artık hikaye olmuş. Camperlar, pusucular, yatarak oynayanlar daha çok puan kasıyor arkadaşlar gerçekten.
Var demedim.
Geçemedik adamı, bir puan farkımız var. Şuna bak, puanlarıma bak. 7630, 7631, 7632 ya. Aga be. Hızla Avrupa birinciliğine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi şansımız bol olsun. Bu arada YouTube.
Bir maça
Bu YouTube videoydu. Unuttuk onu. Arabamızı beğendiyseniz yorumlara yazın. Maçı beğendiyseniz onları da yazın arkadaşlar. Ya bugün günlerden ne siz video izliyorsunuz? Büyük ihtimal cumartesi. Evet, cumartesi pazar ya da arkadaşlar. Tam bir, aynen cumartesi. Akşam saat 8, 9, 10, 11, 12'de Crew Challenge turnuvası var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bugün akşam saat 6 gibi, hatta 6 gibi, evet 6'da herkes alarmını kursun. 18.00'da Crew Challenge maçı gelecek arkadaşlar. YouTube kanalımıza haberiniz olsun. Çok eğlenceli geçiyor ve biz orada Crew Challenge'da şu an kaça düştük bilmiyorum. Bakacağım hemen arkadaşlar, sizlere de göstereceğim. Sıramız 9 arkadaşlar. Avrupa sıralamasında 9. sıradayız. Mükemmel derecede güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yargı dağıtıyoruz. Yayınlarımız Nimo TV'de. Akşam bir gelip YouTube'dan gelip bir selam verirseniz 8'de beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve yayında da rank kasıyoruz. Hatta gecenin 4'ü biz yine yayındayız arkadaşlar. Yarın da büyük ihtimalle yayında oluruz. Hepinizi Nimo TV'ye bekliyorum. Bir gelin, gücünüzü gösterin arkadaşlar. Gücümüzü bir görelim. Hepinizi seviyorum. Akşam saat 18.00'daki Crew Challenge videosunda Nimo TV'ye gelmeyenler YouTube'dan izlesin arkadaşlar. Oraya da video atacağım. 18.00 bak. Günde 2 video. Unutmayın arkadaşlar.